Sen Esme'yi zorla aldın, zorla tutaysın. Benim evime, benim Esme'mi.
Bunun hesabını çok ağır sorarım.
Sormazsan daralırım.
Kurban olayım Eleni al.
Ben İso Fırtına ile evlendim. Eleni Oruç Fırtına yüzünden gözaltında. Ama en önemlisi Eleni'yi kurtarmaya ayağımızda terliklerle gidiyoruz.
Fadime, abim dul kalmak üzeresin.
Sen nefret et, ben tek severim.
Uh, o nedir ya? Ay, dedim mi hakikaten öyle bir şey?
Herkesin içinde.
Benim ses sağlık ocağına bir uğramam lazım.
Oruç var orada.
Oruç var orada.
Tam da onu diyorum, oruç var orada.
Anladım bre, oruç var orada. Sorun ne ki?
Ergenler gibi ama mesajlar.
Siz mesajlaşmayın mısınız?
Çok.
Dakika başı.
Bundan böyle Koçari'yi görmek yok. Hapissin.
Haydi! Koçari! Benim karımı ver!
Allah suçüstü diye buna derim ben.
Taşacak Bu Deniz, Cuma günü T R T bir'de.